2021 başarılı bir yıldı özel idaremiz için. Hedeflerimizin %97'sini hep beraber bu takım çalışmasıyla tamamlayabildik. 2021 yılında 80 milyon kadar bir bütçemiz vardı. 2022 yılında ise 100 milyon bir programladığımız bir bütçe var. İdaremiz tarafından 2021 yılı için köy ödeneğinden yaklaşık 10 milyon lira, öz kaynaklarımızdan ise 12 milyon lirayı biraz aşkın bir rakamla toplamda 22 milyon lirayı aşan bir ödenekte yol sektörümüzde 20.70 kilometresi Köydes programında, 31.2 kilometresi de performans programında olmak üzere toplam 52 kilometre kadar bir beton asfalt bunun serimini gerçekleştirdik. Biz beton asfalt işlerimizi öncelerken vatandaşın en öncelikli olan ve grup yolları olması kriterlerini göz önünde bulundurmaktan imtina etmiyoruz. Ne kadar çok vatandaşımız istifade edecekse, hangi yol grup yolumuzsa bunları önceliyoruz. Bu çalışmamız devam edecek. 2021 performans programımızda 158 kilometre stabilize yolumuzun tamamı idaremiz imkanları ile bakımı tamamlandı. Ayrıca 2020 yılında malumunuz olduğu üzere kilit parke ve beton santrali tesisi özel idaremizce inşa edildi. 186 bin metrekare parke, 11.286 adet yağmur oluğu, 15.648 adet de bordür üretilmiştir. En Güzel Köy Benim Köyüm projesi kapsamında da 56 köy ile Şehitlik Anıtı, Huzurköy projesi, Dinek Dağı adlı safari alanı, Obaköy gibi projelerden toplamda 177.772 metrekare kilit parke çalışması yapılmış. 9.000 metrekareye yakında stoklarımızda kilit parkemiz bulunmakta. 2022 yılı yatırım programımızda bütçemiz imkanların doğrultusunda 131 kilometre beton yolu, inşallah hedefimiz bu. 200 bin metrekarede kilit parke üretimi hedeflenmekte. Bunun için ilimizdeki beton tesisini iki katına çıkardık. İhalesini tamamladık. Yaklaşık bir ay içerisinde yapımı tamamlanmış olacak. Yani kapasitemizi ikiye arttırdık. Bunun iki türlü avantajı var. Bir, üretim kapasitemiz arttı. İkincisi de nakliyeden tasarruf etmiş oluyoruz yerinde üretim yapmakla.
Allah nasip ederse bu kapasiteyi 3'e çıkarmayı da hedefliyoruz. Şirketimiz üzerinden de bunun faaliyetlerini de yürütmeyi planlıyoruz. Merkezden gelen ödenek, KÖYDES ödeneğinin yanında kendi bütçe imkanlarımızı geliştirerek bazı projeler üzerinde çalışıyoruz. Bütçemiz geçen senenin çok ama çok üzerinde olacak. Çok daha fazla iş yapacağız. Bununla ilgili kendi ödeneklerimizi arttıracak mekanizmaların bir kısmını, ufak bir kısmını gerçekleştirdik. Daha büyük bir kısmını da hep beraber oluşturduğumuz sinerjiyle beraber gerçekleştireceğiz. Programımızın ilimize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum.